Bugün okulumuzda sinema ve tiyatro dünyasının çok kıymetli iki ismini misafir etmenin heyecanını yaşıyoruz. Davetimizi kabul ederek bizi kırmayan değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Bugün aramızda başka misafir arkadaşlarımız da var. Kaptan Hasan Paşa İlkokulu'ndan çok kıymetli arkadaşlarımız da aramızda. Sizler de tekrar okulumuza hoş geldiniz. İsterseniz konuklarımızı biraz daha yakından tanıyalım. Orhan Aydın, bin dokuz yüz altmış bir İstanbul Beşiktaş doğumludur. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kendi yazdığı tiyatro oyunu ile ortaokullar arası tiyatro yarışmasında birinci olmuş ve kendisine gelen teklif üzerine T R T İstanbul Radyosu Çocuk Saati programlarında yer almıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Öztürk Serengil'in T R T'de yayınlanan Gülünüz Güldürünüz yarışma programına katılmış ve Öztürk Serengil'den oyunculuk eğitimi almıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında T R T'de ilk televizyon dizilerinden Ali Uyanık dizisinde oyunculuk yapmıştır. T R T'de yönetmen Sayın Aydoğan Ergezen kadrosunda oyunculuk çalışmalarında bulunmuştur. Maltepe Üniversitesi'nde koçluk eğitimi almıştır. Ülkemizin ilk mahalle tiyatrosu Gayrettepe Çevre Kültür İşletme Derneği çatısı altında kurmuştur. Yazıp yönettiği birçok oyunun gelirlerini yoksul çocuklara bağışlamıştır. iki bin bir yılında kurduğu Tiago Tiyatro Gayrettepe oyuncularının halen genel sa- halen genel sanat yönetmenliğini yapmaktadır. Birçok televizyon dizisi ve sinema projelerinde yer almıştır. Aktif olarak oyunculuk hayatına devam etmektedir. Yazıp yönettiği tiyatro oyunları İçimizdeki Şeytan. Yazıp yönettiği ve oynadığı tiyatro oyunları Geç Olmadan, El Alemin Kralı, Tarlabaşı Pansiyonu, Aşkımız Yalanmış, Pes Doğrusu, Sen Kendine Yıldız Seç. Oynadığı dizi ve sinema filmleri: Kolpaçino Bomba, Elde Var Hayat, Veda, Kurtlar Vadisi Pusu, Kanalizasyon, Aşk Bir Hayal, Geç Gelen Bahar, Vali, Pars Narko Terör, Zincir Bozan, Kader, Sessiz Fırtına, Şöhret, Hırsız Polis, Sıla, Arka Sokaklar, Doktorlar, Gönül, Hayat Türküsü, yirmi dokuz otuz, Felek Ne Demek, Pertev Bey'in Üç Kızı, Kabuslar Evi Tanıdık Yabancı, Savcının Karısı, Gümüş, Saklambaç, Dolunay, Aşk Her Yaşta, Aşk Oyunu, Davetsiz Misafir, Emret Komutanım, Körfez Ateşi, Belalı Baldız, Kayıt Dışı, Ömer Seyfettin Diyet, Haziran Gecesi, Yabancı Damat, Hayat Bilgisi, Bir İstanbul Masalı.
Volkan Başaran yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İstanbul'da doğmuştur. beş kişilik bir ailenin en büyük çocuğudur. Ayrıca bir erkek kardeşi ve bir kız kardeşi vardır. Çocukluğunu ve gençliğini Gazi Muhtar Paşa Fener Yolu semtinde geçirmiştir. İlkokul, İlkokulu Mustafa Aykın İlkokulu'nda, ortaokulu Faik Reşit Ünat İlköğretim Okulu'nda okumuştur. Liseye devam edememiştir. Fener Yolu Spor Kulübü'nde, Çamlıca ve Tuzla Spor Kulüplerinde futbol oynayarak hayatına devam etmiştir. Çevredekilerin ve yakın arkadaşlarının eğlenceli, komik bulmaları ve sıra dışı karakteriyle de ilgi toplaması içindeki oyunculuk ateşini alevlendirmiştir. iki bin on bir yılında Müjdat Gezen Sanat Kültür Merkezi'nde eğitim alarak ilk hedefini gerçekleştirmiştir. İlk olarak kısa film projelerinde yer almıştır. Sırasıyla Sırlar Dünyası, Kurtlar Vadisi Pusu, Fatma Gül'ün Suçu Ne dizilerinde rol almıştır. iki bin on yılında Kolpaçino Bomba ilk sinema filmiyle başrol oynayarak izleyicilerin karşısına çıkmıştır. Şafak Sezer ile tanışıklığı olup Kolpaçino ve Bomba filminde oynamasına vesile olmuştur. Şafak Sezer'den oyunculuk adına çok şey öğrenmiş ve Ayla Algan'da oyunculuk dersleri almıştır. G D O Kara Kedi isimli film, sinema filminde oynamaktadır. Bu filmde başrolleri oynayan üç kardeşten birini canlandırmaktadır. Şimdi de kıymetli misafirlerimizin yer aldıkları projelerden kısa bir kesitle sizleri baş başa bırakıyorum.
Seviyorum dedim bir kere, söz ağızdan çıktı, mevzu bitmiştir.
İmparator Neron yaktıysa Roma'yı, ben de sevgilim için yakarım dünyayı diyorsun.
Aynen öyle kardeşim.
You gotta move, gotta make it mine. You got the rules to make it right. No, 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 never think about you. No, no.
Müsaade edersen iki kelime de ben konuşabilir miyim?
Buyur Nedim kardeş, müsaade senin.
Hadi kardeşim, on dakikadır bekliyoruz burada. Al biraz sağ da biz geçelim bari.
İki dakika bekle abi, namazdalar, çıkıyorlar. Dat dat ne basıyorsun mübarek yerde?
Çünkü sinema bir fo- e, hareketli bir fotoğraf sanatıdır. O hareketli fotoğraf sanatının içerisine girecek karakterin suratı o karakterle birebir örtüşmesi gerekir. Yani kabadayı bir adamı sizin okul müdürünüz oynayamaz. Oynayabilir mi? Çünkü çok temiz, naif bir suratı var. Yani ne kadar kabadayı, o anca belki şöyle biraz daha international bir filmde bir işte Sicilya veya İtalyan mafyasının tepedeki adamını oynar mesela. Değil mi?
Yani başarılı olabilmek için, oyuncunun başarılı olabilmesi için bir kere sinemada o karakterin kendi suratına, kendi fiziki yapısına da uygun olması gerekiyor. Artı daha önce gözlemlemesi, eğer bilmiyor ise o karaktere çalışırken en azından etrafında o karaktere benzeyen insanları biraz takip etmesi gerekiyor. Ve ondan sonra oynaması gerekiyor. Yoksa düz oyunculuk tabii ki zor. Yani oyunculuk zor değil. Önemli olan çalışmak. Her şeyde olduğu gibi tabii. Ama tiyatroda, tiyatro bir eğitim işidir. Yani çünkü bakın şimdi burası bir tiyatro salonu ve sizler diyelim ki para vererek buraya tiyatroya geldiniz. Şimdi eğer yakın, şimdi şöyle, devlet tiyatroları ve şehir tiyatrolarının prodüksiyon anlamında büyük zenginliği vardır ama bazen insanlar özel tiyatroyu da izlemek isteyebilirler. Yani devlet tiyatrosunun ve belediye tiyatrosunun e, o kısırlığında kalmayıp özel tiyatro izlemek isteyebilir. Ama özel tiyatro imkanları zayıf olduğu için onların belki yaka mikrofonları veyahut da salonun akustiği çok iyi değildir. Ama şunu bilmelidir ki özel tiyatroda oynayan bir oyuncu burada konuştuğu zaman, yani repliğini verdiği zaman ön taraftaki arkadaşımızın dinlediği kadar ya duyduğu kadar en arka köşedeki arka kişinin de bu sesi oraya duyurması gerekiyor. Çünkü oradaki de para vermiştir, buradaki de para vermiştir. Aynı hizmeti vermek adına ne yapmamız gerekiyor? Nefes açma tekniklerini bilmemiz gerekiyor. Yani biraz daha eğitsel bir iştir.
Önce isminizi öğrenebilir miyiz küçük hanım?
Pelin Samyeli, yeni bir projeniz var mı?
Soruyoruz. Orhan Bey, yakınlarda yeni bir proje var mı?
Şimdi
Kime?
buraya mı sordun?
Bana mı sordun?
Evet, hani biz de
Pardon, pardon, ben yanlış anladım, pardon. <laughs> İnşallah önümüzdeki günlerde var. Ee, Sayın Şafak Sezer Kolpaçino Bomba sinema filmini inşallah dizi olarak televizyona uyarlıyor. Bildiğim kadarıyla duyduklarımı söylüyorum. Ee, ayrıca da kendimin e, önümüzdeki aylarda Ahmet Kural, Murat Cemcir Kardeş Payı diye bir dizi başlıyor.
evet.
Onda inşallah başlayacağım. Şu iyileşme sürecini bir atlatayım hayırlısıyla. Ben de istiyorum televizyonlara, ekranlara dönmek. Çünkü e, ben bu işe Orhan abi gibi eğitimini alarak başlamadım. Ben sokaklarda büyüdüm. İşte dediği gibi rollere çalışırken hep onlardan feyz aldım. Şafak abiden, Orhan abiden. Çünkü onlar karşımda oyun veriyorlar. Ben onlara nasıl oyun vereceğim diye titrediğim zamanlar bile oluyordu. Ter döktüğüm zamanlar oluyordu. Gece ezber yapıyordum. Sabah sete gittiğimde Orhan abi, Şafak abiyi görünce ha gitti, bütün ezber gitti diyordum. Ama tekrar köşeye geçip çalışınca, onları gözün önüne getirince ve benim güzel bir konumda, güzel bir şekilde ilerlediğimi görüp mutlu olduklarını görünce daha büyük feyiz aldım. Ve bu yola baş koydum. Ekmeğimi bundan kazanıyorum. Ayrıyeten futbol oynuyorum. İnşallah güzel projelerle karşınıza çıkmak isterim. Teşekkür ederim kardeşim, sağ ol.
Merhaba.
Benim adım Alican. Ee, hiç Çağatay Ulusoy'la bir sette oynadınız mı?
Sen bizim az önce acaba <laughs> Anadolu Kartalları'nda beraberdik Çağatay Ulusoy'la. Ben Anadolu Kartalları'nda Konya Üst Komutanı'nı oynuyordum. Sinema filmiydi o tabii. Çağatay da oradaki pilotlardan birini oynuyordu, başrol oynuyordu. Karşılaştık orada. Çağatay Ulusoy'la oynadık. Çağatay Ulusoy'la ilgili bir şey mi soracaksın? Söyle bakalım. Çok mu seviyorsun? Seyrediyor musun Medcezir değil mi şimdi?
Tabii ki.
O Pelin'in babasının rolünü sevmiş miydiniz? Evet, merak ettim.
Şimdi ben bir bir proje bana geldiğinde benim sevmeme lüksüm yok. Senin ders çalışmama lüksün olduğu kadar. Yani ne demek istediğimi anladın mı? Yani sen derslerini çalışmak ne kadar zorundaysan ben de o işi severek yapmak zorundayım. Şöyle, e, çok değişik bir işti, yeni bir işti. E, bir de e, şimdiye kadar hiç yapmadığımız bir işti o bizim. Biz orada boşa oynadık biliyor musun? O köstebekler yok orada. Yani buradan böyle biz bakıyoruz köstebekler geçiyor gibi bizi çekiyorlar ama sonra tabii biliyorsunuz artık teknoloji çok gelişti. Bilgisayarlarda e, yani arkadaşlar onları yerleştiriyorlar. O yüzden e, çok ilginç bir işti. Çok severek oynadım. Pelin de iyi bir kızdı, iyi bir kız oldu. E, güzeldi yani. Sevdim ben o işi.
Ben sizler adına, okulumuz adına, Acıbadem Oxford Doğa Koleji adına buraya gelmelerinden ve bizimle bu deneyimlerini, güzel anlarını paylaşmalarından dolayı teker teker Orhan Bey'e de, Volkan Bey'e de çok ama çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Ve kendilerini buradan uğurlamadan önce, uğurlamadan önce buraya gelmelerinden ötürü birer plaket takdim etmek istiyorum ama plaketi ben takdim etmeyeceğim. Az evvel biz sizler burada misafirlerimizi beklerken aşağıda e, birer çay içtik. O çay içme esnasında konuştuğumuz bir iki husus vardı. Bizim öğrencilerin bir birey olduğunu, bir özne olduğunu ve onları merkeze koyduğumuzu ve bir meclisimizin, meclis başkanlığımızın olduğunu söylemiştim. Bu yüzden katılan Orhan Bey'e ve Volkan Bey'e e, plaketlerini vermek adına biz meclis başkanımızı Pelin Samyeli'yi sahneye davet edelim ve o gelsin, o versin eğer uygun görürsünüz. Şöyle duygularını da
Teşekkür ederim.
Ee, size bu hediyeyi vermek istedik çünkü bize yaptığınız katılımdan dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmayıp buraya geldiniz. Yani e, isteseniz yapmayabilirdiniz ama hani düşünceli olarak yaptınız. Sizin gibi oyuncular zor bulunur yani.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Senin gibi meclis başkanı da zor bulunur. <laughs>